Diliyorum. Bugün bizler için, Akit Medya Grubu için bugünün ayrı bir önemi var. Akit Medya Grubu'nun kurucusu Mustafa Karahasanoğlu abimizin ahirete irtihalinin 3. yıl dönümü seneyi devriyesi. Onu yad ediyoruz hayırla dualarla. Evvela girizgahta bununla ilgili neler söylersiniz?
Biz Mustafa abiyle rahmetlili 74-75'lerden beri tanışırız. Yani hukukumuz bir 50 yılı aşkınlık vardır ailece. İnançlı, inatçı, kararlı. Önemli bir isimdi. Sıfır noktasından Akit camiasını buraya gelmesindeki en temel faktörlerden birisi. Bir dönemin çaresizliklerinin, imkansızlıklarının zirveye çıktığı dönemlerde imkansızlıklara hiç aldırış etmeden attığı inanmış küçük adımlarla bugün Türkiye'de dikkatle takip edilen, ne diyor diye <coughs> bakılan bir yayın grubu. Ama bu yayın grubu nitelik olarak da Türkiye'de önemli bir boşluğu dolduruyor. O nedenle Mustafa abi Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhu şad olsun bir kez daha bu ülkeye, bu millete, bu coğrafyaya, bu devlete yönelik gayretlerinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Makamı âli olsun.
Amin. Teşekkür ediyoruz. Bizler de buradan iyi dileklerimizi, hayır dualarımızı kendisine gönderiyoruz. Rabbimiz mekanında rahat ettirsin diye ümit ediyor ve diliyoruz.